Yetişmiyor. Gel. Gel. Ben bunu götürüyorum. Arkadaşlar ben videoyu çek geçmeyi unuttum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi oyun ismini unuttum ben. Neyse öyle bir şey bu. Oyunu şimdi anlatayım. Bu bomba şu rakip takıma gidene kadar biz tutmaya çalışıyor. O da bizi götürmeye çalışıyor. Sarı gidiyor. Kim gidiyor lan bize? Yo, onu iş yapmamışlar ya. Biz de şu an önde diyor. Sağ. Bak şimdi dolsun atıyorum. Ne oluyor lan, hızlandım. Yürü yürü yürü.
Ölen kişi bu arada burada doğuyor. Şöyle bir dakika. <laughs> Yetişmez ki oğlum oğlum. Ne? Vallahi. Daha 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 bak bir el daha atacağım çünkü çok kısa sürdü ama. <coughs> E biz de patladık ama, ama içinde ha. Maşallah. Şöyle aldım. Ya ışından. Unu. El daha atacağım abi, çok kısa sürede çünkü. Ben direkt video çekeyim kurtulayım diyorum zaten şu an. Uğraşmayayım. Çok hemen hızlı geçiyor. <coughs> Arkadaşlar. Bana şurada da biri çıktı. Vay şerefsiz. Ha geldi biri. Hop hop biz kazanacağız. Sarı çıktı. Ha oradan sarı. Aa çıktı lan. Bu ne? Enderman. Bu da Enderman. Hala Slenderman. Köpekler. Oğlum adam Enderman'leri koymuş. Slenderman koymuş. Koymuş. Ağzına Enderman sen. Koşun koş. Bu ne lan, bu ne biçim yol oğlum? Ben sağ ortadakine yöneleceğim. Bir tane götürsek zaten yati. Kim vuruyor? Ben kontrolüm altında bu bal nereye gitti lan? <clears throat> Bana kim vuruyor ya?
Gel lan. Ya bana kimse vurmuyor. Git. Benden olmayacak. Bak görünmez oldu. Slenderman ne zamandır beri görünmez oluyor lan? Bu ne? Frostball. Gereksiz. Yürü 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 yürü. Ay yuh yuh. Dur lan şöyle şunu atalım. Hop. Bak ayak şey ayak şeyi geliyor. Oğlum biz niye görünmez olamıyoruz lan? Aa, herkes görünmez oluyor. Bize fark etmiyor ha bu oyun. Ya baya baya. Herkes herkese vuruyor. <laughs> İçinde duran da. Ne? Ne lan? Oğlum fark eden yok ki, böyle de çok zor oluyor. Herkes sallıyordu elindeki sopayı. Maşallah. Şöyle atarsam ne olur? Işınlanacağım bir yere de hadi bak. Aşağı düş. Ölmüş aynı aşağı düş. Lan ne oluyor? Gel lan.
Öldü lan yemin. Abi bendenmiş pardon. Hatta ben körüm. Lan oğlum. Hadi. Hadi. Da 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 da. Yatın oğlum. Tak tık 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 tık. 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 Bir de başka bir oyun açalım. Şaka lan şaka, ben çektiğim oyunu bitirene kadar böyle devam edeceğim. Olayım. Bu da son olsun ha, çok kısa sürüyor lan. Şuradan bir binek kaçak. Abi bak, oha. Hı. Ne endirmez. Lan siktir gidin lan. Yat. Bu ne çiçek yapmışlar? Çiçeği yünden yapmışlar. <clears throat> Oğlum endirmenin gözü mavi mi olur, mor olur? Nereye kadar gidiyor bu? Şuraya inebilir miyim acaba? Aynen inebilir de. Yok zor. Zor. Yok, yetişemedim ya. Şuradan şöyle gidelim. Oğlum ben kafaya niye düşüyorum lan? <laughs> Gene düştüm. Gene görünmez sanır belki. Oğlum ne görünmez ya? Koşun koşun evlatlık. Oha üçü. Bir dakika. Hep beraber maşallah. Aa, karşı takım sıfır lan. Aynen. Ne oğlum çok saçma lan bu ne? Neyse bitsin bari.
Çok saçma oldu. Arkadaşlar ben bir daha gireceğim. Ha evet, bu modda bu sefer <coughs> tam güzel oldu. Bu sefer gözüküyor. Yok yine gözüküyor. Niye gözükmüyor ya? Bak var oğlum, gözükmüyor. Dur atlanmıyor. <coughs> Olamaz, içinde araba geçiyor. O T N T'yi görebiliyor muyum? altı tane T N T var. Kafasında da ne var? Ha. Arabayı kim sürüyor bu arada? Koltuk moltuk var sanırım. Ensemle gene hızlı gidiyor ha. Aslında fark edilir, baloncukla gözükmüyor sadece. Ayak şeyle gözüküyor. Da adamlar da şey diyor. Düştü. <laughs> Herkes sallıyor ki zaten şu an. Ha. Yürü yürü. İçinde durayım da fark etmez. Mihi de black black. Black black ne lan? Hayır ben şu an ne kaç neyse. Oğlum babana bindik şuraya. Babana binip gidiyor. Speed iki. Oğlum ya X görmezsiniz ya. Ne? Oğlum vurulmuyor ki zaten böyle de. <laughs> Abi ne yaptığım için pek belli olmuyor.
Yeşilin önünde. Hatta yeşilin önünde değil lan, hepsi zaten gidiyormuş. Şundan sonra hala gidiyor. Yürü. Yanıyor ha birisi. Ya ben demiş. Hop. <laughs> Bana <laughs> Dans ediyor bir daha. O gitmedi. Dur çabuk çabuk çabuk. Az kaldı. Adamlar son saniye etti lan. Koş. Hop. Lan dur. Biraz çok hızlı gidiyor ha sonra. Oğlum fare yeşil olmaz. Vallahi. Buranın kaptanı benim. Aa sarı şey etti ya. Zaten üçü de gidiyordu. Evet arkadaşlar, bugün herhalde. Bye bye.